Uygulamamıza giriş yaparken Alzheimer ve demans hastalarının sağlık anlamında verileri çok önemli olduğu için uygulamaya giriş yaparken kullanıcı bir KVKK metni ile karşılaşıyor. Eğer bu metni onaylamazsa uygulamaya giriş yapamıyor. Okuduktan sonra okudum onaylıyorum kısmına geliyoruz. Şimdi hemen bir login sayfası bizi karşılıyor. Şöyle şu şekilde bir kullanıcı girişi yapalım. Hastanın tanı başlangıç yılını istiyor. Hemen şöyle şifremizi girelim. Şunu çok özür dilerim. Kayıt ol dedikten sonra kayıt başarılı. Ama ben demo sürecinde kendi verilerimle denediğim kısmı size göstermek istiyorum. Giriş yaptıktan sonra böyle hastanın çok dikkatini dağıtmayacak şekilde sade, basit, büyük butonlar, büyük puntolu yazılarla birlikte bir arayüz karşılıyor. Burada hasta anılarından kareler görebiliyor. Burada dil modelini anlattığı anılardan oluşturulan görseller burada hastanın görsel hafızasını desteklemek adına burada dönüyor. Hafıza tazeleyelim kısmında da yine hastanın anlattığı anılardan oluşturulan bazı görsellerle hafıza oyunları oluşturduk. Bu şekilde hem kendisinden hem ailesinden hem torunlarından fotoğraflarla aslında hastanın görsel hafızasını destekliyoruz. Buradaki geçmiş konuşmalarda da aslında arkada kullandığımız LangChain, RAG mimarisi ve embedding modelleriyle hasta burada dil modelini anılarını anlatıyor. Aradan 2-3 gün geçtikten sonra ise o anılarla ilgili tekrar bir şey anlattığı zaman kullanıcıya yanıt veriyor. Atıyorum ben burada daha önce torunlarıyla ilgili bir anı anlatmışım. Hemen şöyle gösteriyorum. Şimdi bir keresinde Hakan'la Ayşe onun torunu anlatmışız burada. Sonra biraz zaman geçtikten sonra ona böyle bir anı anlatmıştım sana, bahçede ne yapıyorduk hatırlamıyorum dediği zaman torunlarının ismini hatırlayabiliyor. Torunlarıyla ilgili anlattığı anıları hatırlayabiliyor ve bununla ilgili konuşmayı devam ettiriyor. Aslında bu demans tanısı konulan hastaların hastalığını biraz da olsa, bir nebze de olsa engellemek adına, onların hafızalarını dinç tutmak adına yaptığımız bir şey. Anı arkadaşı. Burada kullanıcının genel bilgileri var. Burada istersek acil durum kişisi ekleyebiliyoruz. İlaç ekle dediğimiz zaman da şöyle bir ilaç ekleyelim. Şöyle seçtiğimiz zaman birazdan bir bildirim düşecek bize. İlaç ekleme kısmı böyle. Şimdi geçmiş analiz raporundan bahsetmeden önce bir tane konuşma gerçekleştirmek istiyorum. Sohbet arayüzü de gerçekten hastanın anlayabileceği basit bir arayüz. Direkt sadece bir butona tıklayarak konuşabiliyor. Burada Hakan ve Ayşe'den bahsetmiştik. Torunlarıyla geçirdiği bir anı. Ben bu sefer ona direkt olarak torunlarının ismini unuttuğunu söyleyeceğim. Ve bakalım bana arkada kullanılan LangChain, RAG mimarisi ve en önemli kısım olan embedding modelinden çıkarılan vektörlerle bağlama uygun bir şekilde cevap verebilecek mi? Daha önceki anılarımı hatırlayabilecek mi? Merhaba. Bugün kendimi kötü hissediyorum. Çünkü torunlarımın ismini hatırlayamadım.
Burada direkt dil modeline istek attığım zaman bana daha önceki anılardan kaynaklı bağlama uygun bir şekilde
Bu tür durumlar zaman zaman hepimizin başına gelebilir, endişelenmeyin.
üretiyor.
Torunlarınız Ayşe ve Hakan'dan daha önce ne kadar sevgiyle bahsettiğinizi hatırlıyorum. Onlarla bahçede oynadığınız ve güzel zamanlar geçirdiğiniz anılarınızı da paylaşmıştınız. Belki bu anıları
Aslında bu şekilde daha önceki anlattığım anıları bana hatırlatarak, unuttuğum kısımlarda bana yardımcı olarak bir sonuç üretiyor. Burada hemen en önemli kısımlarımızdan biri de geçmişteki konuşmalarına sadık kalarak bir rapor oluşturuyor. Şöyle geçmiş analiz raporu oluşturuyorum. 2 günlük bir rapor oluşturuyorum. Burada kullanıcının hangi anıları ne sıklıkla unuttuğunu, duygu durumlarını, onun dışında hissettiği duyguları aslında bize çıktı olarak getiriyor bu rapor. Birazdan gelecek. Genel özet rapor hangi tarihler aralığında rapor periyodunu bize veriyor. Genel aktivite ruh hali. Kullanıcı aktif bir şekilde anılarını paylaşmış, karşılıklı etkileşimde bulunmuş. Mesela üniversite anılarını anlatırken hem neşe hem de hafif bir hüzün hissetmiş. Torunlarıyla ilgili konuşmalarda özlem ve sevgi ön plandaymış. Sıkça konuşulan konuları getiriyor burada. Yine Chroma database'indeki vektörlerle eşleştirme yaparak aslında hangilerinden daha çok bahsettiğini burada anlayabiliyoruz. Mesela kullanıcı torunların isimlerini hatırlamakta zorluk çekmiş. Tekrarlanan sorular, konulardan bahsediyoruz. Dil ve iletişim becerilerinden, oturumlar arası farklılıklar kısmında da aslında her chat'in ayrı bir ID'si tutuluyor. Bu ID'ler birbirleriyle karşılaştırılıyor. Bu şekilde bir sonuç üretiyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.